Jahrein'e lordum demeleri çok hoşuma gidiyor. Çok şeker ya. Adamın hakikaten böyle sadık bir kitlesi var yani. Hop, ne haber dostum?
Hop! Abi evde oturuyordum. <laughs> Işıklar içinde, nurlar içinde geldi.
<laughs> Nur inmiş Nur.
Bir gözlüğümü takayım.
<laughs>
<laughs> Nurlar içinde geldim. Ne yapıyorsun ya parklarda?
Ya ne olsun işte, Loki beni çıkarttı. <laughs> Gezmeye.
Çocuk seni gezdiriyor değil mi?
Vallahi gezdiriyor. O olmasa yemin ediyorum evden çıkacağım yok ya. Bana yaşamayı öğretiyor.
Köpekler bu güzel. Bu yüzden güzel abi. Zorla çıkarıyor ya seni günde en az iki kere. Muhteşem bir şey.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ee, zaten bir süre eğer ona uyum sağlamazsan seni kakasıyla terbiye ediyor. Bir de öyle bir olay var ya.
Evet, insan depresyona giremiyor abi. Zorla çıkarıyor seni yani.
Tabii hiç şans. Öyle yatağa gireyim de yorgana sarılıp ağlayayım falan yok yani.
Yok yok abi yok. Tam böyle ağlayacak gibi oluyorsun. Geliyor diyor ki bak eve sıçarım. Hadi dışarı diyor. <laughs> Çıkıyorsun yani.
<laughs> Nasılsın, iyi misin ya? Senin, senin enerjine hayranım. Gerçekten ne uğraşıyorsun arkadaş ya?
Yetmiyor, yetmiyor. Enerji yetmiyor. Sağ olsun eşim yardımcı oluyor. Ee, yoksa vallahi bu enerji yetersiz. Tek insanın enerjisi yetmiyor abi.
Çok şanslısın abi, ne güzel. Bak hayatında eşim yardımcı oluyor diyebileceğim biri var. Ne güzel. Selamlarımı gönderiyorum. Ben tanışmadım ama.
Vallahi teşekkür ederim. Abi şimdi yani şu son zamanlarda e, yeni bir şeyle uğraşıyorum e, Haruncan. Şimdi e, biliyorsun farklı farklı lobiler var ülkede. Bu sokak hayvanlarını bir iş koluna dönüştürmüş insanlar var. Dolandırıcı insanlar.
Ya gördüm onu. Bir ucundan gördüm. Hatta bugün tweet atmışsın galiba onunla ilgili. Bir ses kaydı falan bir şey gördüm.
Çok, çok.
Ya o üslup nedir? Ben o ses kaydını dinledim.
Yani bununla ilgili bir video.
O üslup nedir? Allah aşkına ya.
Abi işte o adam hayvanlara yardım eden birisiymiş. Düşünebiliyor musun <laughs> böyle bir şey?
Ya hayır yani olabilir. Bir insan argo konuşabilir vesaire, onu anlayabilirim ama yani bu, bu ne bileyim kamuya açık bir yerde bu şekilde küfür ederek falan konuşmayı ben, bir de insanların bedensel özellikleriyle ilgili bir yorum yapılması hiç hoşuma gitmiyor.
Ya mesele o değil. Mesele zaten e, bunlar dolandırıcı bayağı bir. E, kameranın önünü sil deyip duruyorlar. Al sildim arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şöyle, bunlar zaten <laughs> bunlar zaten şey hocam, bunlar on gündür dernek.
Senin nur cemalini güzel görmek istiyorlar o yüzden.
iki yıldır aktifler, on gündür dernek. iki yıldır bunlar anonim şirket olarak ürün satışı falan yapıyorlar. Yani gönüllü adam alıyorlar, anonim şirket olarak gönüllü adam falan çalışıyorlar.
Allah Allah.
Çok saçma sapan bir mesele. Ben bunları ortaya çıkardığım için zaten bu küfürler, kıyametler. Böyle ben hayvan düşmanıymışım gibi beni lanse etmeye çalışıyorlar. Ben abi bana dedikleri şeye bak, ben laf olsun diye hayvan sahiplenmişim. Hani hayvan seviyorum diyebilmek için.
Bana söylenen.
Ya şaka herhalde. Aman be.
Yok, bana böyle diyorlar.
Sen şeyi biliyorsun değil mi? Geçen sene e, ben sokakta böyle perişan durumda bir köpek bulup e, de- takipçi falan filan olduğu için kolay sahiplendiriyoruz. Aa dedim ben bunu sahiplendiririm. Aldım, yıkadım, pakladım hayvanı, böyle çiçek gibi oldu. Hemen dört saat sonra da çok güzel bir eve sahiplendirdim. Ondan sonra köpeğin sahibi olduğunu iddia eden böyle birileri çıktı. Akşam karakola gittiler. E, Beni böyle şikayet ettiler. Köpeğimizi çaldı falan filan diye. Köpek Cihangir'de kaybolmuş. Ben Beşiktaş'ta bulmuşum hayvanı. Öyle düşün yani. E, Allah'tan emniyetteki arkadaşlar böyle çok hani aklı başında insanlar oldukları için. Ya çok garip şeyler oluyor bu hayvanseverlik olayı da artık bir enteresan yerlere gidiyor ya.
Çok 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 enteresan yerlere gidiyor. Ben şöyle söyleyeyim abi. Beni zaten biliyorsun. Ben yurt dışında da gönüllü olarak barınaklarda çalışmış bir insanım. Hayatımda gördüğüm en güzel barınak, yemin ediyorum sıfır abartı, yaşadığım yerde Konyaaltı'nda. Yani evet, gerçekten söylüyorum bunu.
Aa,
Türkiye'deki barınakların durumu içler acısı. Bunun farkındayım. Ama Konyaaltı'ndaki barınak hakikaten çok güzel bir barınak. Ben yavrularımdan birini de oradan sahiplendim. Sürekli de gidiyorum yani. Ee, bir keresinde bu hayvanseverler barınağa basıyorlar. Diyorlar ki aa köpek ölmüş. Ya tamam da barınakta köpek ölür. Orası rehabilitasyon merkezi. İnsan hastanede ölmüyor mu? Yani böyle çok bilinçsizce bir şey var. Linç kültürü. Köpekler ölmüş. E baktım köpeklere. Köpekler zaten son, son seviye uyuz gelmişler. Yavru zaten. Zar zor yani. Tabii ki ilacını almıştır da ölebilir yani. Bunlar olabilir. Hani hayvanlar için bir şeyler yapmak isterken e, en büyük savaşı hayvanseverlerle vermek zorunda kalıyoruz. Bu çok can sıkıcı bir şey.
ya bizim toplumumuzda çünkü şey var.
Çok üzücü.
Her şeyi takım tutar gibi desteklemek var, tamam mı? İşte en hayvansever benim, sen benden daha az hayvanseversin.
Heh.
Hayvan falan diyor yani. Yani böyle bir şey var.
E, e.
Ee, ya ben buna tanıklık et, ben bunu yaşadım. Ya bana hayvan diye hakaret ederken hayvanseverlik savunuyordu. Böyle garip bir garip bir kafa.
Tabii.
Ee, ya çok garip. E, Mesela insanların bir şeyi nasıl seveceğine falan filan karar veren garip bir kültürümüz var bizim. Örneğin bana da şey dediler. E, ben de Bat de vardı biliyorsun. İki tane idi bu arkadaşlar. Ee, ve Bat vefat ettiğinde düşün bak ben orada acıdan artık kendimi kaybetmişim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Elimle gömmüşüm falan hayvanı. Çok zor süreçler. E, şey diyordu diyorlardı işte türcü zaten bu bilmem ne bunun bu timsah gözyaşlarına kanmayın falan filan gibi laflar ettiler. Abi ne türcülüğü yani hani bazı insanlar bazı hayvanlarla eşleşiyor. Mesela şu anda İstanbul'da hala bir Fransız buldogun başı derde girdiğinde süper kahraman gibi beni çağırıyorlar abi ne yapayım? Ya denk geliyor hocam yani.
Evet.
Kurtarabildiğimi kendim kurtarıyorum. Kurtaramadığıma ilan milan açıyoruz. Bir şey yapıyoruz işte.
Ya böyle şeyler var tabii ki.
Ya çok yoruyoruz.
Mesela Amerika'da sırf pitbulllara özel barınaklar var. Orada e, cinslere göre özel barınaklar falan da var. Yani çok değişken. Abi bu konu çok derinlemesine bir konu ve Türkiye'de e, bitmez bir konu ve Türkiye'de çok da şey bir konu.
Bitmez.
Şimdi pek çok şeye sesini çıkaramıyor ya insanlar. Şimdi biliyorsun hükümet baskıcı bir hükümet. Pek çok konuyla ilgili muhalif olamıyorsun. E geriye ne kalıyor? Hayvan hakları. O yüzden herkes hayvan haklarına sarılmış durumda. Yani çünkü hayvan haklarına kimse bir şey diyemiyor. O yüzden inanılmaz bir şey var etrafında. Rant da dönüyor. İnanılmaz bir rant da dönüyor. Dolandırıcılık da var. Allah'ım çok yorucu ya.
Ya ben ona düştüm ya. Şey oldu bana mesela işte bir milyon olmamız gerekiyor. Daha çok sponsor bulacağız o zaman. İşte hadi hesabımızı bir milyon yapalım.
Ha?
Ya unuttum şimdi hesap hangisiydi unuttum.
Dur bir dakika abi. Ben şu kameraya döneyim de kameramı beğenmediler. Allah'ım delireceğim.
<laughs>
Böyle iyi mi?
Ben altta yazanlara bakmıyorum. Vallahi geçtim onu.
Ha, tamam eyvallah.
<laughs> Şey e, ya abi ben de mesela birkaç kere paylaştım o hesapları.
Yoruldum.
Ya sonra bir baktım hiç öyle sponsorluk falan bir durumları yok. Baya baya hesap geliştiriyorlar yani.
Evet evet o Pogart dediğin tam işte o paylaştığın o abi. Benim şu an kapıştığım o.
O mu onlar?
Onlar o. Evet.
Eyvah şimdi demek ki beni de linç edecekler üzerine yani. Ulan ben size paylaşmıştım.
Abi senin senin paylaştığın o e, Pogart işte bir milyon olacağız hesabı o abi. E, bana mesela şey diyor. Yani bilmiyorum küfüre izin veriyor musun? Burası senin yayının da benim küfrüm değil. Söyleyebilir miyim?
<laughs> Söyle abi ne diyelim artık bu saatten sonra.
Bu ibneleri diyor toplatacağız diyor. Ya böyle konuşan birisi e, <laughs> ne kadar?
Yani tamam üzerine tartışılacak bir şey yok. Ya ben burada kimin ne olduğu vallahi umurumda değil.
Evet.
Günün sonunda hayvanlar için iyi bir şey olsun arkadaş. Çünkü gerçekten bazı şeyler o kadar...
Evet.
Şimdi sana bana istediklerini diyebilirler. Desinler hocam sana bana bir şey olmaz yani. Ama günün sonunda eğer bir biçimde sokaktaki köpek için, kedi için iyi bir şey olabiliyorsa hani toplu iğne başı kadar eyvallah abi ne diyeyim.
Ya. Evet ama işte bunların da böyle insanların yumuşak karnının kullanılması benim hoşuma gitmiyor. Benim ben böyle bir adalet savaşçısıyım. Böyle doğduk böyle öleceğiz.
Çünkü bizim toplumumuz en kolay vicdanıyla yönetiliyor.
İstismara çok açık.
Evet, yani çünkü biz duygusal bir toplumuz. Duygularını yüzeyde yaşayan, duygularını büyük yaşayan bir toplumuz. Dolayısıyla bu en kolay yönetim biçimi o toplumu işte bir şekilde manipüle etmek için. Bunu kişisel gelişim uzmanı titri altında yapanlar var.
Evet.
Yok işte böyle bilmem ne koçu, nefes koçu, duygu bilmem ne uzmanı falan var. Yani o, bu bitmez bu. Bununla savaşılmaz ben sana söyleyeyim.
Evet.
K K H A ne abi? Herkes K K H A yazıyor aşağıda.
K K H benim şeyim abi. Ee, Çağırıp böyle e, şeyleri, konukları kafalara vurduğumuz bir yayın. Yani böyle her şeyi konuşuyoruz ama pat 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 yani.
Ha. E, okey yani
Ö- Yapalım mı onu? Öyle bir talk show'um var benim.
istiyorsan. Olur yapalım seve seve. Ya şeker adamsın sen. Ama bence sen doğru anlaşılmıyorsun doktor, haberin olsun. <laughs>
Biliyorum abi, <laughs> biliyorum.
Ya seni
Doğru anlaşılmadığımın farkındayım.
ben seninle bir e, fuar gibi bir yerde tanıştığımı hatırlıyorum ve içimden şey dediğimi hatırlıyorum.
Evet.
Abi dedim bu adam çok iyi niyetli ama kendini hiç iyi anlatmıyor bazı durumlarda. Ya o kadar belli ki içi, için iyi senin yani kalbin iyi ama bazen hakikaten çok olumsuz durumlara düşüyorsun. Üzülüyorum ya.
Ya yapacak bir şey yok. Bu Twitter'dan kaynaklanıyor biraz. yüz kırk dört tane harfle kendini ifade etmeye çalışıyorsun. Mesela bir şey yazıyorsun, onu istediği yere çekebiliyor insanlar. Ya yapacak bir şey yok. Ben çok da takılmıyorum. Yani beni anlayanlar anlıyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Anlamayanlara da ekstra anlattığım oluyor bazen. Şimdi mesela bu bir video e, yayınlayıp bu konuyu ekstra anlatacağım. E, o zaman herkes benimle hemfikir olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Abi mutlu olun.
Mesela son konuyu.
Herkes mutlu olsun. Sen de mutlu ol istiyorum ya.
İnşallah.
İyi ki geldin ya.
İnşallah.
Seni şimdi vaktin falan yoktur diye çok tutamıyorum yani.
Eyvallah.
Sen keyfin varsa kal. Ben burada otur.
Ben şimdi o video video muhabbetine geçeceğim. Taşınıyoruz bu arada. Şöyle <laughs> burayı da gör.
Oo. Abi benim en korktuğum şeyi yapıyorsun.
Abi ben kaplumbağa gibi adamım. Hayatım taşınmayla geçti. O yüzden biraz alışkınım.
Bir, bir zaten senden bir feyiz alacağım. Bende de bir öyle bir durum var. Ama senin e, şey e, deneyimine giren bir mevzu. <laughs> Bir soracağım sana.
Sen bana sor abi onu. Onu konuşuruz sonra.
<laughs> Tamam dostum, tamam dostum.
Tamam. İyi yayınlar.
Eşine çok selamlar, köpeklerine selamlar.
Hadi görüşürüz. Baş üstüne. Sen de çocukları benim için öp.
Öpüyorum onları da. Bay bay.
Bye bye.
Sağ ol. Öptüm.
Ben nasıl çıkıyorum? Sen mi atıyorsun? Bu nasıl bir şey?
Yok abi sen kapatıyorsun galiba direkt chat'i yani. Şey e, tepeden kapatıyorsun.
Ha, okey. <laughs> Tamam.
A- Aynen öyle. Ne oldu?
Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Ses pompa.